Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Serbest Düşüş'ün 20. bölümüne.
Evet, biz bölüme önceden girdik. Bu sefer böyle girişi yapalım. Çünkü biz NBA'de kim en iyi perde koyar <laughs> tartışmasını 2000'lerden 2020'lere doğru getirdik. Muhteşem bir ekiple birlikte. Uğur Baran kamera arkasında bana eşlik ediyor. NBA gurumuz da bugün bizimle. Kendisi mantra videolarını, değil mi? Bayağı sen hazırlıyorsun içerikleri Instagram. Bir kısmını hazırlıyor. Arkada şey, adam hapşuracakmış gibi şöyle kaldı. Evet, başlıyoruz. Nasılsın sevgili Uğur?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Haftan nasıl geçti?
Abi dün gece 1.30'a kadar Formula 1 yayını yaptım. O adrenalinle uyku tutmadı abi. Yayın ne olursa olsun bir heyecan yani. Sonra 3'te 4'te falan uyudum. Bazı şeyler üzerine düşündüm. Kimsenin düşünmediği 20 sene önceki olayların tarihte nasıl bir kırılma yarattığı üzerine düşündüm abi. Bugün enteresan bir konumuz var. Bir tık hazırlıklıyız ilk defa. Bir tık bir hatırlamak için baktık.
O zaman hemen hızlıca konuya giriyorum.
Girelim abi bugün.
Sporun değiştiği iddia edilen yıl 2004.
Evet, onu konuştuk. 2004 gerçekten sporun değiştiği yıl. Neden?
Hemen futboldan bir örnek söyleyelim. Euro 2004 şampiyon Yunanistan, hiç beklenmedik. Otto Rehhagel'in teknik direktörlüğünde duran top, gol, geri kalan savunma.
Gol atmadan da şampiyon olabilirim.
<laughs> Aynen.
Santrfor'um Charisteas olsa bile şampiyon olmanın bir yolunu bulabilirim dercesine alınmış bir kupa zaferi. Evet, bir olay daha var önemli futbolda.
Örneğin. Bunu da siz söyleyiniz.
Monaco Porto finali, Şampiyonlar Ligi'nin bir daha asla olmasını istemediği bir final.
Aynen. Finali.
Bugünkü konumuza bağlanacağımız müthiş bir olay daha var. Abi NBA şampiyonu o sezon 11 maç rakiplerini 70 sayının altında tutan ve 5 maçlık seride 70 sayının altında tutan Detroit Pistons Lakers'ı sahadan siliyor ve Kobe Shaq ikilisi dağılıyor ve Malone da şampiyon olamıyor. Zaten Kobe'nin de eşine Vanessa'da yürüyormuş bu arada.
Evet.
Küçük Meksikalı kız diyerek yani.
O
Karl Malone'un bir miras nasıl yok edilir konusundaki hikayesi de bir gün konuşulabilir diye düşünüyorum. Bugün konuşacağımız konu şu. 2004 sezonu Kasım ayında yaşanan, benim spor tarihinde en sevdiğim, daha önce işte 25 dakikalık bir videosunu da yaptım. Eminim başka yerlerde de çok bahsetmişimdir. Malice in the veya Malice at the Palace meşhur Indiana Detroit Pistons kavgası, ama öyle bir şey yok yani. Bu kadar göz önünde olan, bu kadar steril izlediğimiz bir sporda böyle bir olayın yaşanması inanılmaz. Maç sonu Ron Artest ile Ben Wallace arasında çıkan bir sürtüşmede oyuncular itişip kakışırken Ben Wallace bayağı da güçlüce itiyor. Özetle anlatalım, detayına gireceğiz. Artest de gidip istatistikçilerin masasına yatıyor. Bir bira bardağı üstünde patlıyor tribünden gelen. Aslında tribünler de bayağı boşalmış. Detroit evinde fark yiyor çünkü. Abi Artest yaklaşık 2-3 saniye içinde tribüne fırlayıp orada bir vatandaşı buluyor, suçlu bulduğu ve onu yumruğu çakıp indiriyor. Arkasından Steven Jackson da tribüne iniyor ve daha sonra seyirciler sahaya girmeye başlıyor. Orada da seyirciler yumruk yiyor ve bunun sonucunda Ron Artest 1 yıl, Steven Jackson 3 ay, Jermaine O'Neal 10 maç mı?
15 ona düşürüyorlar.
Ona düşürüyor çünkü o itiraz ediyor, bir de davayı da kazanıyor aslında NBA'ye karşı falan. Cezalı. Ben Wallace da minimal 5 maç falan gibi bir ceza alıyor. Olayın özeti bu. Şimdi detaylarına tık tık gireceğiz. Zaten kronolojik bir şekilde de anlatmışım. Şimdi nereden başlıyoruz?
Bence evet.
İki takımdan başlayalım. Bu kültürden, basketbol kültüründen başlayalım.
Aynen.
Jordan basketbolu bıraktı. 98-99 Knicks. Maç başı 82 sayı falan yiyor. Tamam mı? 99-2000'de kim NBA finali oynuyor?
Lakers
La Pacers mı?
olabilir.
Evet. Pacers, Larry Bird'ın Pacers'ı o kadar yavaş oynamıyor ama acayip fizikli, size'lı bir takım. O da aslında bir yarı saha takımı sayılır. Rick Smits, Dale Davis falan filan. Reggie bile size'lı yani guardı, Mark Jackson. Daha sonra dünyanın en gudubet takımı NBA finali oynuyor yine doğudan. Philadelphia, Allen Iverson ve Mutombo'nun çok büyük etkisi var. Çünkü o zaman bence ligin en iyi savunmacılarından birisi ama bir sürü savunma yapan adam. Çünkü başka şey yapamadıkları için savunma yaptığı da söylenir o takımın. Sonraki yıl yine çok iyi bir savunma takımı. New Jersey Nets. Yani yıldız oyuncusu hani Jason Kidd'den başlıyor. Kmart müthiş takım. Kerry Kittles iyi savunmacıdır guard.
Richard Jefferson.
Richard Jefferson de fena değildir. Ama zaten bir savunma kültürü koyduğun zaman o takıma aslında savunma skill'i ortalama diyeceğimiz adam da ortalamanın üstü görünüyor o takımın içinde. Böyle bir dönem yaşıyoruz NBA'den. Doğudan çıkan bütün takımlar batıdaki rakiplerine karşı daha zayıf. Bu finaller hep kaybediliyor. Ta ki 2003-2004'te artık savunmayla kafayı yemiş olan Detroit Pistons NBA şampiyon olana kadar.
Hemen burada bir not. Bu finali Türkiye olarak biz de merakla takip ediyorduk. Niye? Çünkü aynen.
Bench'te Mehmet Okur vardı. İkinci yılıydı hatta Detroit'te. Sonra Utah'a gidecek. Özellikle onu şey daha çok kullanmıştı. Rick Carlisle bir yıl önceki koçuydu. Detroit'te onu daha çok kullanmış. Şimdi Detroit nasıl bir takım abi? Nasıl hani kuruldu? Şimdi Rip Hamilton Wizards'da 20 küsür sayılarla falan oynamış bir adamdı 2000'lerin başında. Perdelerden çıkan çok eski tip bir oyunu var. Reggie Miller'ın bir tık daha üçlüğün içinde oynayan. Bakmayın, Reggie de o kadar fazla üçlük atmıyordu o zaman aslında. Bir tık daha içinde oynayan off-ball bir skorerdi. Chauncey Billups Boston draft etti. Salak Pitino takas etti onu. Benim en sevdiğim guardlardan biri zaten. Bir Denver'a gitti falan ve kendini aslında tam olarak Detroit'te buldu. Kendi şutunu yaratabilen, savunmada da hani inatçı ve kuvvetli bir guardtı. Daha önce de onun kuvvetinden konuştuk. Yine yeni draft edilen ikinci sezon olması lazım o şampiyon oldukları yıl ligde. Tayshaun Prince görev adamı, aslında orta üstü bir savunmacıydı her zaman. Wingspan'i falan filan boyu pozisyonu için bir <clears throat> avantajdı.
Anatomik olarak.
Bir de o takımda aslında orijinalinde şampiyon olmadan önceki sezon Clifford Robinson diye bir oyuncu vardı. All-Star olmuş Portland'da. O da iyi bir iç dış savunmacı. 4 numara oynayan ve Ben Wallace zaten o Defensive Player of the Year falan olmuş. İçeride bize savunmayı anlatan, yani 5 sayıyla oynayan bir oyuncu. Rodman'ın pivotu gibi bir adamdı. Sonraki yıl Detroit müthiş bir takas yaptı. Portland'da işi biten, Atlanta'ya giden, aslında maç başına 20 sayı 10 reboundla oynayan All-Star Power Forward Rasheed Wallace'ı takıma getirdi. Ve Rick Carlisle'la zaten bu kimlik kazanılmıştı. O ayrılıktan sonra yani Larry Brown'la birlikte yani Rasheed 12-13 sayıyla oynamaya başladı Detroit'te. Okey oldu buna. Bütün takım, Rip Hamilton'da 17-18 sayıyla oynuyor. Bütün takım sadece savunma yapmaya okey. Sadece kazanmak için oynayan bir takımdı. Bugün görmeyeceğimiz neler vardı aslında savunmada. Rasheed çok enteresan, çok fiziksel Hileleri yaptı. Hile de değil aslında. Oyunun nasıl olduğunu da anlatıyor. Bir zaten handshake kuralı var meşhur. Sen potaya penetre eden bir oyuncuya sırtı dönük, yüzü dönük, işte dirseğini daha fazla kullanıyorsun. Elinle özellikle yön verebiliyorsun potaya giden oyuncuya ve buralarda çok fazla düdük çıkmıyor. Siyahla beyaz gibi bir değişiklik olmuyor <clears throat> handshake gidince. Bu nasıl bir kural? Bir tık daha çok düdük çalın hakemlere. Onu koyduğu zaman düdük çalın. Eli koyduğu, ittiği zaman gibi bir direktif geliyor ama oyun bir anda abi değişmiyor yani. Ona bağlamak sadece yanlış. Evet, buyurun.
En güzel örneği nedir handcheck'in? En meşhur örneği daha doğrusu Michael Jordan'ın NBA finallerinde attığı son saniye basketi.
Evet, posta, evet.
Hafif şöyle bir eliyle hücumda, evet.
Hücumda ama o. Savunmadakini diyorum. Ve devamlı dirsek koyar. Peyton'a falan da dikkat edin. Devamlı dirsek koyar, dirsekle iter. Şimdi o bir değişiklik, bir defansif savunma 3 saniyesi geliyor.
Kim yüzünden?
İçeri daha fazla, evet.
Shaquille O'Neal yüzünden.
Shaquille O'Neal yüzünden geliyor da Shaq aslında tam onun zıttı bir şey olmuş oluyor böylece. Aslında Detroit'in önünü açmış oluyor. Ve bu takım Lakers'ı, yani yenilmez armada görünen Lakers'ı bir yıl önce gerçi Spurs'a falan bir kaybediyorlar ama yine finale gelmiş. Payton'ı da Malone'u da almış. Lakers'ı sahadan silerek, yok ederek şampiyon oluyor abi. Doğru düzgün sayı attırmadan. Çok enteresan, 2003-2004 sezonunda maç başına 25 sayının üstünde oynayan tek bir oyuncu var. Tracy McGrady, o da bütün şutları attığı için takımdaki. Yani skorerleri de bitirmiş. Kobe falan 23-24 sayıyla oynuyor, Iverson falan. O sene Detroit şampiyon olduğu sene doğudan bir takım daha yükseliyor. O takımda Detroit'in kovduğu Rick Carlisle almış. Isiah Thomas'ı şutlamış Larry Bird. Isiah Thomas'la Indiana biraz daha tempolu oynuyor. Ama Rick Carlisle Detroit kimliğini veriyor. Yani iki Detroit oluyor bir anda. Larry Brown aynı oyunu oynatıyor zaten. Ve iki tane takım doğuda karşı karşıya geliyor. Maçın skorlarını bize okumak ister misin? Hazır mısın? 7 maçlık serideki <clears throat> Indiana Detroit maçın skorlarını okuyoruz.
Tabii ki, hemen. Birinci maç Indiana 78, Detroit 74.
Evet.
İkinci maç Detroit 72, Indiana 67. Üçüncü maç Indiana 78, Detroit 85.
En kötüsünü söyle bir de. Yani zaten 90 sayı atan olmuyor seride. En kötü maç son maç.
Aynen. <laughs> Son maç inanılmaz heyecan fırtınası.
48 dakikada.
<laughs> Detroit 69, Indiana 65.
Şimdi bu maçların özellikle savunma highlightları konulmuş. Çok enteresan savunma highlight'ı koyuyor herif. 30 dakika <laughs> falan savunma highlight'ı. Blok üstüne blok. Şimdi bir tarafta pota altında Rasheed ve Ben Wallace, diğer tarafta Jermaine O'Neal var. Dış savunmacı olarak Ron Artest çok iyi bir savunmacı Indiana'da. Zaten bütün olayların çıkma sebebi de onun akıl hastalığı. Ortaya çirkin bir seri çıkıyor. Bu seriyi şu görüntüden hatırlarsınız. NBA TV yıllarca. İkinci maçta bir sekans vardır. Rasheed Wallace potaya gider, Jermaine O'Neal bloklar. Top rakip yarı sahaya seker oradan seken top. Chauncey Billups koşarak topla sahayı geçer. Şut saati doluyor diye potaya gitmeye çalışır. Topu kaybeder. Reggie Miller bomboş bir turnike bırakıp Indiana'ya maçı kazandıracaktır. Tayshaun Prince uçarak gelip bir blok yapar. O hep döner. O seri bu seri. Şimdi iki takım arasında o seriden ortaya çıkmış kötü bir kan davası var aslında. Birbirlerine kan davası gidiyorlar. Mesela yıllar sonra tabii bununla ilgili bir belgesel yapıldı. Sadece ben anlatmadım. Untold çok güzel bir Malice at the Palace belgeselini yaptı. Aslında Rip Hamilton'la falan da arkadaşlarmış ama sahaya girince benimsedikleri karakter yani Tamamen rakibi oynatmama üzerine her türlü sertliği ve mental avantajı elde etme yönelik bir karaktere dönüşüyor. Şimdi kritik olan şu, özetle ligin tablosu, ligin favori takımları. Indiana, Detroit. Yani hedefleri rakibi 70 sayının altında tutmak olan iki takım. Diğer tarafta yine çok iyi bir savunma takımı Batı'nın sabit favorisi San Antonio Spurs. Zaten defensive rating ilk 5'te, ilk 4'te mutlaka bu 3 takım var. Shaq Miami'ye gitmiş. Arada bir Dallas Miami boşluğu işte yakalanacak, orada bir şampiyonluk kazanacak. Ama ligin gittiği yöne bakarsan bir aksilik olmazsa ve kurallarda önemli bir değişiklik olmazsa sanki önümüzdeki 5 sene boyunca, 4 sene boyunca bütün NBA finalleri 70'li sayılarda bitecek gibi bir görüntü var. Aslında ilk benim anlatmama ek olarak komplo teorisi olarak koyacağım ilk soru işareti bu abi. Bu noktadayız yani. Ve bunu kim istemiyor? Tabii ki lig istemiyor şeklinde bir fikrimiz var.
Yayıncılar ister mi istemez mi bunu?
Benim sevdiğim, bildiğim basketbol o. Sayı atmak zor bir şey olmalı. O apayrı bir konu. Ama bir de şu da var. Indiana, Detroit, hatta San Antonio hiçbirisi önemli pazarların takımları değiller abi. Indiana çok küçük pazar zaten. Detroit her zaman NBA'yi nefret ettiği bir şekilde şampiyon olan takımları oldu. Bad Boys'da da 80'lerin sonunda da o takımla da. Hoş bir tablo yok yani.
Bizim
Ya skoreri yok abi ligin. 25 sayının atan adam yok. Ya 40 attı, 50 attı. Yani smaç yaptırmıyorlar pota altında falan. Bu takımların şeyi bu. Amaçları bu. Bir şey mi diyeceğim?
Şunu soracağım. Peki eğer Detroit Darko Milicic yerine what if bir soru olacak.
Evet.
Bir o dönemin bir yıldızını seçseydi peki döneme ayak uydurabilir miydi sence?
Şöyle uydurabilirdi. 2003-2004 sezonuna biz girerken Detroit'in şampiyonluğu 2003 NBA draftı sezonu öncesinde oldu. Birinci sıradan şey seçildi, LeBron seçildi. İkinci sıradan Darko Milicic seçildi. 3 Melo, 4 Bosh, 5 Wade. Chris Kaman falan filan, TJ Ford falan diye gidiyor. Şimdi Milicic tabii çok eşsiz bir skill sete sahip olduğu için Mehmet Okur tarzı bir oyuncu ama daha fazla, tavanı daha yüksek diye düşünüldüğü için Rasheed Wallace da anlatıyor. Antrenmanlarda diyor, oynardı diyor Darko. Yani wing'den topu alır, vurur, birebir yapıp geçerdi seni diyor yani. Hani ball handling de geçerdi diyor ama NBA koçları ona iyi gelmedi diyor. Burada Larry Brown'a da hafif çakmış yani, oyuncuyu geliştiremiyor. Çünkü Darko Milicic için çekilmesi biraz da mental bir hal almaya başlıyor. Yani mantıken Detroit Melo'yu seçecekti. Zaten bir tık eksik olan pozisyonda tek 3 numarasıydı en zayıf halkası. Melo'nun da hayatı kurtulurmuş. O takımda oynasa. Çünkü tamamen bambaşka bir kimliğe evriliyor ya. Şut atar, savunma yapmaz. O takımda ona yaptırırlardı diye <laughs> düşünüyorum. Çaylakken sonra gelip ya ben... Ya şöyle Detroit'i şöyle de kurtarabilirdi. Düşmanlaştırmazdı. Melo ne olursa olsun Amerika'nın sevdiği bir süper yıldız. Bir de ulusal şampiyon abi NCAA'de. Syracuse'la. Yani sevilen bir tip geldiğinde o Detroit imajını bir tık yukarı taşırdı diye düşünüyorum.
Hemen şeyi söyleyeceğim. Programın başında biz özellikle 2004'ten bahsedelim istedik. Çünkü az önce söylediğin şey küçük pazarlar. Futbolda da, basketbolda da.
İstemiyorlar.
Evet.
Ve bu savunmalar kazanıyor abi. Bugün nasıl skorlar arttıysa savunmaların yılı oldu. Harika bir yılmış ya. Tam 18 olmuş. Ehliyet falan da aldım. İyi bir dönem.
<laughs> Ben o yana geri dönmek istiyorum. Hoşuma gitti, sevdim. Şimdi bizim olaya gelirsek. Indiana Detroit serisi 4-2 Detroit'in üstünlüğüyle bitiyor. Ron Artest çok kötü bir seri oynuyor Indiana forveti. %30'la falan şut atıyor. Bir maç 16'da 3'le falan oynamış. Yani herkes genelde öyle oynuyor da o seri. İki takım da %35'lerle 34'lerle falan şut atıyor. Düşük tempo. Hiç top kaybı da yapmıyorlar. Öyle ağır hantal bir şekilde oynuyorlar ki oyunu. Tabi Indiana yaz arasında bileniyor abi Detroit'e. Ve Detroit'in karşısına çıktığında aslında psikolojik olarak herkes bunun bir doğu finali olduğunu biliyor büyük sakatlıklar olmazsa. Oynamaya geliyorlar ve bence Detroit'e göre önemli bir avantajları daha atletler ve daha gençler abi. Bir noktada Detroit'i yenecekler yani. Daha fazla, daha hızlı da oynayabilirler isterlerse falan filan. Daha başka seçenekleri var. Tam yarı saha takımı çünkü. Hamilton yarı saha oyuncusu. Billups bence yarı saha gardı abi. Rasheed uzun zaten yani. Öbür tarafa baktığında mesela Artest açık alanda daha iyi olabilir genç var. Çok çizgiye gider Artest. Jermaine O'Neal mesela 4 oynuyor, 5 oynatırsan koşan bir takım yapabilirsin. Atlet.
Bir de mesela Rasheed Wallace için şöyle bir avantaj.
Ya bench'ten de atletler geliyor. Al Harrington, Fred Jones, şu bu. Yani daha atlet Indiana'nın kimliği.
Mesela Rasheed Wallace şimdi Kevin Durant için söyleniyor ya, şutu çok yukarıdan çıkarıyor ve o yüzden savunmacı bloklanamaz.
Bloklanamaz şut, evet.
Aynı şekilde Rasheed Wallace dönemi için nasıl Mehmet Okur günümüzde oynasa çok başka bir etkiye sahip oldu. Rasheed Wallace da çok uzun olmasına rağmen uzaktan şutu vardı.
Ya Rasheed alçak posta inmeyi bırakmasa bence Hall of Famer olabilirdi ya. 4 kez All-Star oldu sanıyorum. Şeydi yani. Dışarıdan oynamaya başladı çok. Ama Rasheed'in teorisine göre ona düdükleri çalmıyorlarmış. Garnett'e Duncan'a çalınan düdükler aynı pozisyonda oynadığı adamla çalınmıyormuş ona. Bu yumurta mı? Tavuk mu yumurtadan benzeri bir durum oldu.
Tavuktan tavuk mu?
Alçak posta inmediğin için mi faulsüz oynuyorsun? 3-4 faul atardı maç başı çünkü yoksa gibi bir tartışma gider.
Programın ilk komplo teorisi <laughs> Rasheed'e çalınmıyor.
Evet, Rasheed Wallace'ın dediği doğru. Şimdi Indiana ile Detroit karşılaşıyor. Bizim için muhteşem bir maç. NBA için kabus bir maç. Artest zaten o dönem kendi yıllar sonra belgeselde psikoterapi aldığını söyledi. Yanında psikiyatristle geziyormuş. <laughs> Psikolog falan değil yani. Psikiyatrist de yanında geziyormuş zaten. Steven Jackson çok severim. Aşırı samimi bulurum. Çok tatlı adamdır. Tam ama hood, kardeşlik. Benim kardeşlerim tarzı bir adam. Jermaine O'Neal Untold'daki belgeselde bir melek gibi çiziliyor. 4 yıl Portland'da oynadıktan sonra geldi Indiana'da kendini buldu. Rasheed'in yedeği de orada bu arada da. Ama Jermaine O'Neal'ın Portland'daki ilk yıllarında oynamasının sebeplerinden birisi de bu nedense hiçbir yerde internette bulunmuyor. Çok net hatırlıyorum bu haberi. Aldığı kamu hizmeti cezası uyuşturucu bulundurduğu için arabasında. Yakalanıyor. Yani o melek falan değil. Ama Indiana'ya geldikten sonra Artest ve o sene takas edilen Steven Jackson nasıl böyle hothead dediğimiz kontrol edilemez adamlarsa Jermaine O'Neal daha lider. Reggie'den aldım. Basına konuşmalarına falan da bakarsan o dönem takımı benimsemiş lider kazanma odaklı konuşuyor. Artest saçma saçma şeyler söyleyip duruyor abi, klasik. Kendi tuhaf Artest hareketleri. Neyse, belgeselde çok güzel anlatıyor. Artest'in sene başı bir kafa gidiyor. İşte ben basketbolu bırakacağım diyor. Anksiyete problemlerim vardı, depresyonum vardı vesaire. Ama o gün sezon başlıyor ve Indiana Detroit takımını sahadan siliyor. Olaylar başlıyor. Bize anlatmak ister misin? Elinde notlar var çünkü.
Tabii ki. Maçın bitmesine son 45.9 saniye kala
O kadar diyorsun.
O kadar.
Tamam. En başını anlattı, evet.
Detroit hücumunda Ben Wallace topu alıyor. Zaten skor 97-82, 15 sayı fark var. Bir şeyin değişeceği yok. Ben Wallace posttan topu alıyor. İçeri dönüp bir turnike atacakken nereden çıktığı belli olmayan Ron Artest bir anda boyalı.
Maç bitmiş zaten yani. Faul yapmasına gerek yok.
Evet. Normalde hiç kimse ellemez birbirini. Zaten playoff değil, sezonun başı falan. Ron Artest nereden çıktığı belli olmayan bir şekilde gelip Ben Wallace'a bir tane vuruyor.
Vuruyor da ben maçın yorumcusunun dediğini söyleyeyim mi canlı? Ya Wallace neye o kadar kızıyor ki, o kadar sert bir faul değil dedi. <laughs> Abi ağlarsın bugün böyle bir şey olsa NBA yasaklar falan adamı yani. Uzaya yollar adamı, evet.
Şimdi işte senin de daha önce videoda bahsettiğin gibi bu yazılı olmayan kural. O faale gerek yok.
Terbiyesizlik evet o faul yapmak.
Aynen. O sırada Ben Wallace çok sinirleniyor.
Artest kaşınıyor.
Dönüp Ron Artest'in üstüne yürüyüp böyle çok sert bir şekilde itiyor. Tam böyle horozlanmak tabirine uygun bir şekilde itiyor. Orada böyle bir harala gürele oluyor. Araya giriliyor bilmem. Zaten bir de yani bunlar öyle ya da böyle sabıkalı insanlar olduğu için ister istemez araya giriliyor falan filan. O sırada Ron Artest sakinleşmek olduğu iddiasıyla, sakinleşmek istediği iddiasıyla hakem masasına yatıyor. Ama sanki çok sakinleşmek <laughs> ister gibi değil de daha çok tribünü tahrik ediyor.
Ve seyirciyi tahrik etmiş oluyor. Pislik yapıyor. Bence tahrik etmek için yapıyor.
Evet.
Bu hiçbir yerde söylemiyorlar ama öyle.
O sırada Ben Wallace çıkarıp kolundaki bandı Ron Artest'in üstüne böyle gelişigüzel bir savuruyor. Yani mahallede terlik atar gibi bir hal oluyor.
Ya aslında hiçbir şey yok abi. O belgeselde Steven Jackson'a da biri diyor. NBA oyuncuları kavga etmek istemez zaten diyor. Yani itişir kakışırız biz ama horozlanırız, dikleniriz ama şey. Artest bir ara masadan kalkıyor, sonra tekrar yatıyor.
Yani.
Yattığı pozisyon şu şekil. Ya lütfen bana kızar mısınız? Sizin üstünüzden geçtik bu maç. Ve lütfen ben sizi tahrik ediyorum. Lütfen tahrik olur musunuz diyor. Adam boş yapmasın abi. Ben, yani Artest mental olarak ben çok kötüyüm, NBA idare edemiyorum nedense de savunmada mental oyunların ustasıdır, rakibin aklına girmedi. Hiç boş yapmasın. Ve orada işte bir bira şişesi geliyor. Artest ve Steven Jackson tribüne fırlıyorlar.
Bu arada tribünler boşaldığı için seyircinin de artık maçta çok fazla ilgisi kalmamış.
İçmişler. O efkarla Detroit'imiz nasıl kaybeder diye aldırma Detroit tezahüratları yapıyorlar tabii.
Evet yani <laughs> aynen yani ortada <laughs> rasyonel bir seyirci de kalmamış yani.
Evet. Ama Ben Wallace da abi hakemliği yapması falan zor bir oyuncu abi. Çok fiziksel oynayan ve geri basmayan, böyle abuk sabuk alt sıralardan draft edilmiş, Division, undrafted.
Undraft.
Division 1'de NCAA Division 1'de de oynamıyor galiba.
Ya zaten çok kısa bir kas yığını.
Evet, çok enteresan. Küçük de yani 5 numara oynamak için. 2-0, 3, 4.
2-0-3 falan.
Ayakkabı iyi gününde 2-0-6. Öyle bir adam yani. Ya yürek yani. Bütün oyuncular bir yürek. Ve iki takım da o Carlisle'ın daha sonra Larry Brown'un adapte ettiği savunma odağıyla şey yapıyor. Yani kavga etmeye geliyorlar aslında maça.
Evet.
Ediyorlar da. <laughs> Ama tabii burada NBA'in kaldıramadığı şey çirkin oyun bir yana seyirci dövmeleri abi. Yani çıkıp Artest seyirci dövme. Ya böyle bir şey hayal edebiliyor musun ya?
Orası tatsız oldu. Oraya kadar haklılardı da seyirci dövmek tatsız oldu.
Şimdi Steven Jackson peşinden gidiyor. Rasheed Wallace ayaklanıyor falan. Sonra bunlar sahaya geri dönüyorlar. Ama olaylar büyüyor. Doğru düzgün polis molis yok. Reggie Miller araya girip abilik yapıp sakinleştirmeye çalışıyor. Steven Jackson'ın en çok alındığı şey bir polisin gelip sen kimsin çık sahadan demiş olması.
<laughs>
Abi uzayda mı yaşıyorsun? Indiana Pacers'tan Reggie Miller'ı nasıl tanımazsın diyor polise. Polisin de art niyetli olduğunu <laughs> Ya nasıl bilmezsin Reggie Miller'ı diyor yani.
Bir de şu anlattıkların içinde en benim <laughs> komiğime giden görüntü şey, Rasheed Wallace'ın o kavga çıktıktan sonra gidip ve abi ne oluyor burada deyip sonra ben dokunmayayım diyerek geri dönmesi.
Hadi beni tanıma yani. Rasheed aslında çok tatlı adam derler. Sadece hakemlerle kavga etmesi. Onun da şöyle bir anısı var. Demin anlattık ya. İlk yıllarımda lige geldiğimde mesela steps yaptığımda pivot ayağını azıcık oynattım falan diye. Hakemler onu anlatırmış. Yıllar içinde benimle konuşmamaya başladılar diye. Ama bunun da iki tarafı var. Bence Rasheed hakem konuşunca onun şeyi altına almaya çalışıyor. Güdümü altına almaya çalışıyor.
Etki altına.
Neyse bunlar sağa dönerlerken iki seyirci geliyor. İsimleri neydi?
Hemen söyleyeyim. Bir tanesi Charlie Haddad, o meşhur şeyi yiyen.
Aha.
Hemen öbürünü de söyleyeceğim şimdi.
Ron Artest yumruğu yiyen aşağıda.
Evet, sonra şeyin de üstüne uçtu.
Jermaine O'Neal'ın üstüne yaşıyor.
Jermaine O'Neal'ın ayağını...
Böyle kalıyor da Artest'i karşısına görünce şey nasıl adam <laughs> donup kalıyor.
<laughs> Hani Allah korumuş derler ya, öyle bir şey var.
Sonra Jermaine O'Neal koşarak adama yumruk atıyor. Aynı adama mı atıyor başka bir adam mıydı ya? Yıllar oldu anlatalım.
Alvin Shackleford. Alvin Shackleford'la Charlie Haddad.
Ha.
<laughs> Bu iki talihsiz abinin <laughs> isimleri.
Jermaine O'Neal koşarak bir yumruk atıyor abi. Ama ayağa kayıyor son anda ve yumruğu yükleyemiyor abi böyle.
Allah.
<laughs> Yani Allah.
Allah'tan. Allah. Bir de
Sen yüklemesini istiyordun gibi.
Hayır yüklese abi.
bir şey ayağa kaymasına rağmen çeneyi buluyor bu arada.
Yani bir Rudy T. Kermit Washington olayı vardır. Kermit Washington refleks olarak dönüp bir şey yapar. Estetik falan olması gerekir Rudy Tomjanovich için yani. Ondan daha kötü bir sonucu olabilirmiş. Yani taraftarı komaya falan sokabilirmiş.
Tabii.
Sonrasında bunlar soyunma odasına gidiyor. Ron Artest başımız belaya girer mi diyor. <laughs> Seyirci dövmüşsün tribüne çıkıp. Jermaine O'Neal de kazanma odaklı olduğu için başına geleceklerin farkında. Onlar da birbirine giriyor soyunma odasında. Sen gerizekalı mısın? Ya bir de kazanmışsın, bitmiş abi. Şampiyon olacaksın. Ya Indiana takımı kural da değişsin handshake. Ya 3 sene 4 sene finalde falan abi. Detroit'ten daha gençler. Belki oynayacaklar yani. O bastıma yani şeyi falan Wade'li, Shaq'li falan zor geçermiş abi o Indiana takımını. Tabii kağıt üstünde varsa ama şansı var herkese. 3-4 sene takım dağılmadıkça söz sahibi olacak bir takım ya.
Shaq artık düşmeye de başlamıştı. Dwyane Wade tek başına taşımakta ki sonra LeBron geldiğinde tam olarak bir
Evet çok iyi değildi bu arada Shaq'te. Yavaşlamıştı. Neyse ondan sonra bunlar gidiyorlar. Abi basın bir geçiyor olayların arkasına. Şimdi enteresanlaşmaya şurada başlıyor. Şimdi Artest suçlu. Herife biri atılmış. Çok daha kötü şeyler geçmişti. Birçok sporcuya yapıldı. Medyanın duruşu bir anda şöyle bir hal almaya başlıyor. İşte Jordan'ın, Magic'in, Bird'ün oynadığı kutsal oyunda yanların çıkıp tribünde birini dövdüğünü hayal edebiliyor muydunuz? İşte bu siyah gangster kültürü ligi bu hale getirdi falan gibi daha çok demografi ve ait oldukları sınıf üzerinden suçlamalar başlıyor. Steve Jackson niye cezalı ben onu hiç anlamadım.
muhtemelen ayırmaya gidiyor yukarı.
İtişip kakışıyor biraz ama niye 30 maç alıyor hiç anlamadım.
Tabii.
Mesela.
30 maç çok. Yani Jermaine O'Neal'ın 10 maç aldığı yerde 30 çok.
Çok. Ve Artest bir yıl zaten ceza alacak. Normal. Ve Indiana takımı bir sonraki yıl daha alacak abi.
Artest şöyle diyor. Ben takasımı istedim. Indiana'nın forması içinde kalmak istemiyordum. Yüzüne bakamıyordum. Kendini kariyerinin zirvesinde yılın savunma oyuncusu olacak. Oluyor galiba Artest bir yıl. Ya da o potansiyelde.
Oluyor oluyor.
Her yıl Defensive Player of the Year adayı bir oyuncu kendini Sacramento'ya sürdürüyor abi. Dağılmış Sacramento takımına. Prime'ını orada geçiriyor. Indiana takımında dağılıyor. Jermaine O'Neal'ın daha sonra kariyeri sakatlıklar yüzünden düşüyor. Ve bu takım dağılıyor. Şimdi asıl vaadimize geldik ki gösterinin sonundaki sihirbazlık <laughs> gösterinin sonu en son artık şeyimize geldik abi, finale.
Bütün programı çekme nedenimize.
Evet. Sizce, size de sorayım. Bana kısa bir yanıt verin. Abi birileri o Indiana, Detroit bu tarz takımları durdurmak istiyor. Kurallar zaten değişiyor diye anlattık. Ne tesadüftür ki 1-2 yıl sonra bir Heat belirecek D'Antoni adında ve bir anda bir NBA takımı maç başından 110 sayıyla oynamaya başlayacak. Komplo teorilerine çok inanıyorsanız. <laughs>
Biraz o takımlarda özellikle bir öne çıkan yıldız olmadığı için, bir isim olmadığı için ve yani bu isme çok nasıl diyeyim fantezi duymaları, ilgi duymaları sebebiyle bir ismi olan bir takımı itmeye çalışabilirler gibi düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ama özellikle bir komplo var mı, geri ittirme var mı bu savunma takımlarını bilemiyorum. Yani ona net bir şey söyleyemeyeceğim.
Siz Uğur Bey?
Şimdi şöyle bir durum var. David Stern zaten 2000'lerin başındaki bu gangsta kültüründen falan çok rahatsızdı.
Dress code getiriyor olaydan sonra zaten.
Aynen.
Evet.
Şimdi bu dress code olayıyla beraber baktığın zaman NBA'in zaten havasını değiştirmeye çalışıyordu. Global market olarak da NBA'ye o işte Yao Ming'lerin falan gelmesi, global olarak açmak bilmem ne gibi dertleri vardı. All-Star'da bir süre sonra oylama sistemini getirecekler falan filan. NBA'in değişmesinin istendiği kesin. Yani o defansif
Değilsin de o dönem YouTube yeni gelmişti. YouTube'un en çok izlenen ilk şey videosu, olay videosu <laughs> Detroit Pacers Brawl yazıyordu, çıkıyordu yani. Ve milyonlarca izlenmiş.
Bunu şunun için bir fırsat görmüş olabilir. Yani oyunu değiştirmek için diyemem ama NBA'in havasını çünkü gerçekten bir demir yumruğa döndü David Stern. O zaten sert bir yöneticiydi. Adam Silver'la çok rahatladı ama o demir yumruğu vurmak için çok iyi bir fırsattı onun için. Bütün herkese bir mesajdı ve çok sert bir mesaj verdi. Ve gerçekten de dediğin gibi o iki takımın da dağılmasına sebep oldu.
Detroit dağılmadı, devam etti. Yaşlandı sadece ama onların da basketbolundan bir şeyleri aldılar abi.
Yaşlandı.
Bir daha 70 sayının altında tutamadılar kimse oyunu.
Tabii.
Değişti çünkü.
Tabii.
Ben şöyle düşünüyorum abi. Bunun geniş çaplı bir komplodan ziyade bir kültür değişikliğiyle birlikte aslında oyunu da değiştiren bir şey olduğunu düşünüyorum. Abi 70 sayıyla oynanan NBA finalleri iyi reyting almaz. Indiana'nın ve Detroit'in şampiyon olması NBA açısından abi karlı değil. Bu komplo teorilerine aslında karşı bir insan olarak, çok gömülmeyelim diyen bir insan olarak bunu şöyle destekleyebilirim abi. Lakers'ın her zaman iyi olmasının iyi sebebi var aslında. New York'un iyi olmamasının sebebini gerçekten bilmiyorum bu teoriye göre ama oyuncular iyi pazarlarda, büyük marketlerde de oynamak istiyor. Bu bir tercih sebebi. New York'ta oynamamalarının sebebi yıllardır yönetilememeleriydi. Onlara da playoff'ta bol şans diliyoruz. New York, Indiana serisi ruhu. Ah nerede o eski seriler diye izleyeceğim bir seri olacak. Bunun çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Dediğin çok doğru. Melo gelseydi, o temiz ulusal şampiyon çocuk gelseydi Detroit'i biraz daha itekleyebilirlerdi. Ama Pacers takımı İstenmeyen ne kadar adam varsa acayip doluşmuş bir takımda. Ve olayların ardından şöyle bir değişiklik fark ettim. Bu oyuncular artık podcastlerde olanları bu şekilde anlatmaya başladı. Altına bir ırkçılık değil ama siyah kültürünün önünü kesme. Aslında bu da ırkçılık bir nevi. Ayrımcılık yaptıklarını ve onları durdurmak için bu kadar ağır cezalar verdiklerini söylüyorlar.
Ayrımcılık.
Steven Jackson'dan duydum. Jermaine O'Neal'dan duydum. Artest'in ağzından ne duysam inanmam. Evet, bu oyuncular durdurulduklarını düşünüyor. Rasheed Wallace Detroit tarafında durdurulduğunu düşünüyor. Şimdi o yılların üstünden çok geçtik. NBA'den bir çıkarları kalmadı. Açık açık durdurulduklarını söylüyorlar. Bence buraya da bir soru işareti koymak lazım. Çünkü ondan sonra dünyadaki bütün sporların gittiği yön biraz aslında tarihin akışıyla da alakalı. Tarih böyle bir şey. Bir işte tarihin gerektirdiği bir kişilik çıkar. Bir devrim olur, onun bir lideri olur. Çünkü tarih o devrime hazırdır ve bir lideri olmak zorundadır. Aslında bu bağlamda Messi geliyor abi. İşte İbrahimovic geliyor. Messi gelecek yakında. Ronaldo Messi kapışmasına doğru gidiyoruz. Messi 2007'de falan oynamaya başladı galiba, değil mi? A takımda öyle bir şey.
6 2.
Daha erken tabii.
Evet tabii 2 yıl sonra. O oyun değişecek. Daha falan LeBron girmiş abi o yıl lige. Çok başka bir yöne gidecek yani. Aslında bu hikayenin önemi de o. LeBron'un lige girdiği yıl ve ikinci yılında olan olayları anlatıyorum şu an. O herif adam hala ligde ve geldiğimiz noktaya bakın yani. O yaşanan değişime bakın. Meşhur draft. LeBron, Wade, Melo abi. Ligin star gücünü 10 sene taşıyan adamlar abi. İstediğin her şey var paket. Tam o zaman oluyor bu dönüşüm. İşte onlar geldiği için mi oldu, olması gerektiği için mi oldu vesaire vesaire. 100.000 tane şey söylenir. Ama kesin olan NBA özelinde gelmiştim ama siz tabii teoriyi geliştirdiniz. Sporda bir şeylerin acayip değişti abi. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadı. Çok özlüyorum o yılları. Benim için çünkü mücadelenin şeyidir. Genelde hep zor şartlardan gelen insanlar hep mesela NBA'de beyazların oynayamadığı ile ilgili bir espri vardır ya, müthiş bir espridir. Yedek beyazlarla yedek siyahlar, yetenek düzeyi yakın oyuncular arasında bir de bir sertlik farkı vardı. Bence insanlar geldiği yeri oyununa yansıtıyordu. Bir tür dışa vurumdu bu yani. Bu bir tür aslında sanat yapıyor bunu. Hani savunma sanattır der ya Deniz Cansın. O minvalde yani. Geldiği zorluğu sahaya yansıtıyordu. Onu görmeyi ben aşırı fazla seviyordum. En sonunda parçalar oturdu kafamda. Neden eski basketbolu seviyorum? Meğersem birinin birini yumrukladığı olaya bakmam gerekiyormuş. Geçen hafta biz programı çektik, 15 dakika Beşiktaş konuştuk, oraya attık. <laughs> Aa, 55 dakika oldu çünkü. Hep 55 dakika oluyor ama bu sefer kısaltmak daha zor olacak senin için. Önereceğim şey de bence izlemeyin diyerek Baby Reindeer diyorum.
Aa,
Bence izlemeyin. Ne oldu?
çok güzel ya. Niye?
Hayır, ben o kadar iyi ki ve o kadar rahatsız edici ki.
Travmatize mi oldun?
Rahatsız.
O yüzden izlemeyin diyorum. Espri o. Son dönemde çünkü biliyorsunuz malum çıkan diziler falan çok tatmin etmiyor insanları. Basit, birbirini tekrar şeyler izliyoruz. Çok etkileyici buldum ve beni düşündürtüp rahatsız etti derken nahoş bir şekilde değil ama zorladı beni bazı noktalarda. O yüzden izlemeyin derken aslında lafı güzel, espri yapıyorum biraz da. Baby Reindeer'ı öneririm. İzlediğim en rahatsız edici şeylerden biriydi. Oyunculuklar falan müthişti yani. Bir de Malice at the Palace Untold'u da izleyin tabii. Benim yaptığım her şeyi izleyin.
Bölümü
Bitti.
Bölümleniriz.
Hadi gidiyoruz.
Ne yapacağız?
Mantra kanalına abone olmayı, eski NBA'in ruhunu yaşatmayı, Ron Artest'in ve Rasheed Wallace'ın aslında spor için milli değerler olduğunu kabul etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Serbest Düşüş. Zengin çocuklar. Serbest Düşüş.